Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Sivas'a geldi. Ben de takipteyim. Abdüllatif Şener o zaman Başbakan Yardımcısı. İnanılmaz bir koruma ağı. Ama ben Cumhurbaşkanı'na yaklaşık bir iki soru sormak istiyorum. on dokuz yaşındayım. Korumalar duvar, etten duvar. Ben de korumaların altından girdim. <laughs> Sayın Cumhurbaşkanı <laughs> girdim. <laughs> Korumalar böyle bir tuttular. Hayır dedi, durun. Hakikaten odayı çok yufka yürek, durun dedi. İki soru sormak istiyorum falan. Hemen alın dedi. Çok hoşuna gitti. O sırada cep telefonları yeni çıkmıştı böyle tuşlu. Telefonumu almışlar cebimden. Miting var ya. Çok üzülmüştüm. Sonra bir spor salonuna gidildi. Ben e, Cumhurbaşkanımız ve işte Şener'le birlikte yan yana beni çağırdılar. Yan yana oturup sohbet etme imkanı bulmuştum o yaşta. Çok hoşuma gitmiş, gitti dedi.
Ben şey bekledim ya, bak yalan değil. Cep telefonu da geldi hediye.
Ces Yok, almazdım. Yok. O, o, o.
Hani çaldırdığın için.
Ama hani o alınmaz.
Bir şey değil.